Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla beraberiz. Kurtlar Vadisi'ni yapay zeka çizdirmeye devam ediyoruz. Bu 3. bölüm. Şöyle direkt başlayalım. Karmaşık gideceğim. Bölümler karmaşık. Bazen atladığım bölümler de var. Polat'ın kendi kendine aradığı sahne. Aslan amcanın ölümünden sonra oluyor bu sahne. Polat gidiyor telefon kulübesine, kendini arıyor.
Alo.
Şöyle detaylı bir sahne. Bakın arkada adamlar geçiyor. Kol düğmeleri falan. Karanlık biraz. Böyle çizmiş. Bu telefonu anlayamamış karanlıktan dolayı. Onun dışında çok bir sorun yok. Ben güzel çizmiş yani. O yüzden beğendim ben. Direkt bastım like'ımı. Evet arkadaşlar. Bir diğer fotoğrafımız ise Pala'nın Aslan amca öldürdüğü sahne. Sadece ölüler görür diyor Pala burada. O ikonik sahne.
Sadece ölüler görür.
Böyle çizdiği sahneyi. Yani burayı ChatGPT yapmıştım ama kayboldu resim. Bulamadım. O yüzden şöyle buradan göstereyim dedim size. Burada da Şehmuz'un nah bu kadar var yaptığı sahne.
Senin abin de var ya. Nah bu kadar var.
Bunu da aşırı iyi çizmiş. Şimdi dönecek olursak normal ChatGPT'mize. Pala'nın ismini bağışlamadığı sahne. O sahne bu.
Bağışlamam. Affetmem. Hatırlamam.
Hani isminizi bağışlar mısın diyor. Şöyle gayet iyi çizmiş. Bakın yemekler, kavun mavun. Onu bile çizmiş yani. Like'ımızı bastık. Bir sonraki sahnemiz Şehmuz'un vurulma sahnesi. Şöyle bakın sahne bu. Yapay zeka da böyle çizmiş. İyi çizmiş ama kurşunu çizmiş ama hani adamın vurulmasını çizmiş. Kurşun delikleri yok ama onu çizememiş. Yine de like attık. Bir sonraki sahnemiz ise Hüsrev Ağa'nın ölümü. Şöyle kılıç kılıcı saplıyor. İsminin hakkını veriyor yani ismin nereden geldiğini anlıyoruz. Hüsreva'yı öldürüyor. Böyle çizmiş yapay zeka. ChatGPT'miz böyle çizmiş. Ben beklemedim bu kadar iyi çizmesini. Hatta ben çizmesini beklemiyordum. Ki çok vahşi sahne içeriyor falan deyip çizmemesini bekliyordum ama çizdi, helal olsun. Bir diğer sahnemiz Çakır'ın uyuşturucuya savaş açtığı zaman adam bana şov yaptırdığı sahne. Güya işte uyuşturucu okul yakınlarına içmeyecek diye burada şov yapıyorlar. Yani adı alıyorlar adamı, uyuşturucuyla öldürüyorlar. O sahne bu.
Okulun önünde hap satmaktır. Bundan hap alanlar ya da almayanlar bundan sonra bilsinler ki uyuşturucunun sonu felakettir.
Yapay zeka çizmemiş tam bu şey kısmını, ağzından salya akma kısmını. Ama öbür türlü çizmiş gayet düzgün. Televizyon falan bak, televizyonu bile çizmiş. Gazeteci bile çizmiş. Geldik bir sonraki resme. Bu resimde Halit, Çakır ve Polat'ın olduğu resim. Arkada Atatürk var.
Ne yapacağım ben sizinle? İstanbul'u sahipsiz mi sandınız? Çok şükür sahibi var.
Şöyle üçünü gayet iyi çizmiş. Bence gayet iyi çizmiş yani. Baksana birebir çizmiş ama hepsinin gözleri niye kapalı onu anlamadım. Ama kapalı duruyor çünkü burada. Bir Halit'in gözleri açık duruyor. Bu sahnede herhangi bir Türk dizisinde en büyük racon kesiliyor polis tarafından. Yani emniyet amiri çekiyor, diyor ki üç büyüğü bak bunlar üç büyük baba. Diyor hani siz burada at koşturamazsınız. Burası benim mahallem. Alıyor üçünü de adam ediyor. Geldik bir sonraki sahnemize. Bu sahnede Pala ile Akrep yemek yiyor. Bu sahne çok meme olarak popüler olduğu için bunu aldım. Yani o bölümde çünkü başka şeyler de kullanılabilirdi aslında.
Burada konserveyi bedava vermiyorlar ha. Bak biz de kaburga dolması yiyoruz.
Şöyle gayet iyi çizmiş. Yani başta çizemedi. Hata verdi başta. Dedim ki bırak boş ver, kusurlu oluyorsa da kusurlu yap. Böyle çizdi. Sandalyeleri sildi bazı. Bence yine de gayet iyi olmuş. Bir sonraki sahnemizde ise Polat'ın Pala'nın ağzına para tıktığı sahne. Hani sen paralı köpeksin demeye getirmişti orada.
Beklediğimden daha iyi çizdi bak, ciddiyim. Ben bu kadar iyi çizmesini beklemiyordum. Hani yaptığı hatalar var mı? Var. Mesela şuradaki beyaz kısmı çıkarmış. Bandana diye düşünmüş bunu. Normalde burada bandana konumlanmamış. Beyaz bir köpük gibi bir şey. Havlu veya. Onun üstüne bant yapıştırılmış. Burada direkt bandana konmuş. Ağzına parayı sıkıştırmış bak. Ağzına koymuş parayı. Bence gayet iyi. Kanın izini bile yapmış bak. Kafadan akan. Şöyle like'ımızı bastık bunu. Geldik bir sonraki sahnemize. Polat Halodo'yu kaçırıyor. Yani uçakla kaçırıyor. Sonra inerken motora biniyor. Şöyle niye bu kare özellikle? Ben bu kareyi koydum. Canım öyle istedi. O yüzden bu kareye koydum. Zor olduğunu düşündüğüm için, yapay zeka bunu yapamaz dediğim için bunu koydum.
Öyle bir sıkı sarılacaksın ki asıl o zaman halimizi kimse görmesin.
Git Allah aşkına.
Şöyle bakalım. Yapay zeka yapmış buraya aslında. Tek sıkıntı Halo'dayı yaşlı çizmemiş bir tık. Normal genç duruyor yani Halo'da. Çok da yaşlı durmuyor. Onun dışında gayet iyi olmuş resim. Like'ımızı bastık. Derya sahnesi almıştım ya geçen bölümde. Hani Derya'nın ölümü, Çakır Derya'nın ölümünü görüyordu.
Tamam.
İşte onun birebir aynısını Polat yaşıyor orada. Tam kapıdan çıkacakken Çakır ölüyor.
Ölme Çakır.
Şöyle yapay zeka çizdirdim. Bu sefer yapay zeka arkadaki detayları iyi korumuş. Hatta kalp cihazına kadar korumuş galiba şu an. Bir dakika bakayım. Hafif dalgalanma var mı? Var sayılır. Onu bile yapmış. Çok iyi yapmış hatta bence. Yani inanılmaz iyi yapmış yani. Hatta bunu kapak fotoğrafı bile yapabilirim. Like'ımı bastım. Bir diğer sahnemiz Polat'la Aslan Akbey'in tartışması. Kişinin ilk defa ağır bir şekilde tartıştığını görüyoruz. Yani ben Ali Can'dan değilim, ben Polat Alemdar'ım tartışması var ya, o bu işte.
Halit ne anlattı?
Şöyle bakın, yine mükemmel bir şekilde aktarmış birebir. Arkadaki binalardan tut. Baksana arkadaki binalara kadar yapmış yani. Abi bu kadar iyi yapma ya. Abi yuh yani. Şöyle like'ımızı bastık buna da. Bir sonraki sahnemiz ise Polat'ın Memati'yi ölümden kurtarmaya çalıştığı sahne. Yani daha doğrusu intihar etmekten kurtardığı sahne. Şöyle bakın, Polat burada koşarak geliyor. Telefonu düşürdüğü için. Telefon düşürüyor, telefon kırılıyor. O da koşarak geliyor Memati'nin yanına. Memati de intihar etmeye niyetli.
Memati.
Burada ChatGPT sansür atmış. Elindeki silahı kaldırmış. Sadece telefonla konuşuyormuş gibi yapmış. Polat'ı da çizmiş. Biraz yüzü yamuk olmuş ama çizmiş sonuçta. Bir de şuradaki Arapça yazıyı değiştirmiş. Burada Arapça yazı bir şey yazıyor. Burada farklı bir şey yazıyor. Ama bak yazıyı doğru yapmış. Bak SÜLEYMAN ÇAKIR annesi Emine Çakır 1951-1990. SÜLEYMAN ÇAKIR 1964 ve 2004. 2005 yapmış burada. Bir de bakın bu Arapça yazı şimdi ne demek diye ben sordum. İşte yukarıda burada Bismillahirrahmanirrahim yazıyormuş. Şu fotoğrafta Bismillahirrahmanirrahim yazıyormuş. Aşağıdakinde ise yani burada bir şey yazmadığını söyledi. Ben bilmiyorum Arapça, o yüzden bir şey diyemeyeceğim. Ama hani random bir şeyler dedi bu. Random tuşlarına bastım dedi. Anlamlı bir şey yoktur burada dedi. Bakalım ne yazıyor bilmiyorum onu ben. Yorumlarda yazsın bilen biri Arapça. Ya bu sahnenin normalde en popüler sahnesi bu değil. Normalde Seyfo Dayı'nın ölümünü koymak gerekir. Onu da aldım ben. İlk bu bölümden iki sahne aldım. Hem bu hem de Seyfo Dayı'nın ölümü. Burada işte sana dedik, büyük bildik. Bir bildiği vardır dedik. O sahne bu.
Sana ağa dedik, büyük bildik, bir bildiği vardır dedik. Emir almadan iş yapmaz dedik. Bizi aleme madara etmez dedik.
Sen bizi kepaze ettin.
Yapay zekaya attık. Yapay zeka normalde tek elle çizer. Yani iki elle attığımı tek elle çizer. İki elle silah tutulduğunu. Şimdi de tek elle silah tutulduğunu iki elle çizmiş. İlginç bir şekilde. Ama yine iyi çizmiş Bekir'i. Bakın yani kıyafeti falan gayet düzgün çizmiş bence. Like'ımızı bastık. Ve geldik bir sonraki önemli sahne. Seyfo Dayı'nın ölümü. Şöyle bakın, Seyfo Dayı burada normalde kurşunlanıyor. İşte giderken nasihat veriyor ölmeden önce. O sahne bu. Şöyle ben dedim ki yani arkadaki adam vurulur. Çünkü çok belli olmuyor yara lekesi. Anlayamayabilir dedim. O yüzden böyle bir şey çizdi o da. Erhan birebir benzemiş yalnız. Hoş burada ağlamakla ama
Bu alemde arkamdan ağlayan kadın olursa, ola ki gün gelir önüne atlamamız iktiza eden bir mermi olur. Tereddüt ederiz diye.
birebir çizmiş bence ama Seyfo Dayı fazla benzememiş gibi. Bir de arka koltuk normalde. O yüzden buna like atmıyorum. Ama dislike de basmıyorum. Bir sonraki sahne Kirve'nin diziye girişi.
Buraya gelme sebebim geleceğiniz yeri göstermektir.
İkoniktir bence. Böyle mermi fırlatıyor burada. Yani havada yakalayamadım. Kirve'nin mermisini havada böyle yavaş bir şekilde yakalayamadım. Görüntü kalitesi kötü olduğu için gözükmüyor. O yüzden ben yazdım ChatGPT yani mermi atıyor diye. O da böyle bir şey yaptı. Yani buradaki bayağı detayları falan silmiş. O yüzden dislike'a bastım. Bir başka önemli sahnemiz kötü köpek sürüye kurt getirdi sahnesi.
Kötü köpek sürüye kurt getirdi. Aslan amca.
Polat burada Hasan amca hain mi değil mi onu test ediyor aslında. Şöyle birebir çizmiş yani. Bu kadar iyi çizilmez bak. Bu da kapağa konacak ayrı bir fotoğraf yani. İnanılmaz iyi çizmiş. Yani harbi yorum yok yani. O kadar iyi çizmiş ki bak saat maat. Polat falan zaten aşırı havalı duruyor. Like'ımızı bastım. Bu sahnemiz ise ya Yüce Baronumuz hain ya da kıymetli testeremiz dediği Laz Ziya'nın. O sahne bu.
Ya yüce baronumuz hain?
O kıymetli testeremiz.
Şöyle bak testleri bir kalkmaya çalışıyor lan ne oluyor diye. KARAHANLI bile ayağa kalkıyor hani ne oluyor lan diye.
Benden size 24 saat süre. Bana hain verin.
O öyle bir sahne. Böyle çizdik başta. Dedim bu ne dayı? Yani düzgün çiz dedim. İnsanları düzgün çiz bak daha detaylı çiz. Böyle çizdi. Bu sefer de hata verdi. Baksana bak bu biri büyük biri küçük çizemedi yani. Beceremedi bu sahneyi çizmeyi. Bir sonraki sahnemiz ise Laz Ziya'nın gülüşü. Yani bu çok popüler bir, hatta ses efekti olarak falan bile kullanılıyor. Laz Ziya'nın güldüğü sahne. O yüzden bunu atayım dedim. Laz Ziya'ya çizmiş böyle. Biraz fazla genç çizmiş ama Laz Ziya'ya. Saçları falan bak. Işıktan dolayı o da ama. Yine de güzel dedim. Like'ımı bastım. Bir sonraki sahnemiz ise Karahanlı'nın karısının hizmetliği vurduğu sahne. Burada aslında bu suikastçı elinde zaten şey var. Susturucu var. Şöyle yavaş bir kare yok. Çünkü bu bölümler düzgün bir şekilde yüklenmediği için 1080p. Düzgün bir şekilde kareye yok. Hani hareket ettiğim mi bozuluyor ekran. Ben de yakalayabildiğim en iyi kareyi yakalamaya çalıştım. Üçünün gözüktüğü. Bir de vurulduğu kadının. Böyle bir şey çıktı Max.
Vurulması anlaşılmıyor diye ChatGPT dedim ki vuruluyor. Gayet iyi bir şey yaptı bence. Bak elindeki siyah bir şey olduğunu da anlamış. Gayet iyi yapmış bence yine yani. Bu kadar kötü kaliteden bu kadar iyi bir şey iş çıkarması harbi iyi. O yüzden like'ımı bastım. Bir diğer sahnemiz ise Polat'la Karahanlı'nın birbirine silah çektiği sahne. Polat normalde burada kapıdaki kişi Polat. Kapıda Polat var. Karahanlı silah doğrultuyor oraya. İkisi de birbirine bakıyor öyle birkaç dakika. Lan kim indirecek ilk silahı diye falan. O sahne bu. Bence gayet iyi çizmiş. Yani Karahanlı aslında burada biraz şaşırmış gibi. Bak biraz korku var yüzünde. Onu çizmemiş. Kararlı çizmiş daha fazla. Ama öbür türlü iyi. Ya burada falan yüzü baksana görünmüyor tam. Onu bile düzgün çizmiş ama. Like'ımızı bastım. Bir diğer ikonik sahnemiz Polat'ın Karahanlı'ya bıçak fırlattığı sahne. Bu da sonraki bölümlerden olduğu için düzgün kalite yok. O yüzden hani Karahanlı'ya böyle bıçak fırlatırken havadan bıçağı çekeyim falan dedim de yok. Öyle bir şeylere hiç girmeye gerek yok yani. Piksel piksel gözüküyor. Max bu var yani. İkonik olarak. Böyle bıçağın duvara saplandığı sahne atayım dedim. Ben birebir çizmiş bıçağı. Bak arkadaki kitapları falan da çizmiş. Like'ımı bastım. Kurtlar Vadisi'nin en popüler, yani Kurtlar Vadisi izlemeyen adamın bile bildiği sahnesinden biri olabilir bu sahne. Polat'ın kameraya silah çektiği sahne. Ya aslında burada kapı deliğine sıkıyor. Kapı deliğinden adamın gözünü vuruyor hatta. O sahne bu. Elif'i kaçırmış Testere Necmi'nin adamları. Elif de mesaj atıyor evdeler diye. Orada anlıyor böyle gülüyormuş gibi yapıp tak diye sıkıyor. Bak arkada MEMATİ var. Bu sahnenin değiştirildiği belli. Normalde senaryosu farklıymış herhalde. MEMATİ muhtemelen yardım ediyordu Polat'a. Sonradan Polat'ı tek başına yaptılar. Ya da MEMATİ gülüyor sahnenin sonunda. Kadraj dışına koymayı unuttular Memati'yi. O da olabilir. Şöyle çizmiş yapay zeka. MEMATİ falan da silmiş. Gayet güzel çizmiş bence. Şu tavanda delik var mı yalnız? Onu ben... Aynen bak tavandaki deliği bile çizmiş adam. Ya gayet iyi bak, inanılmaz iyi. Şu kapağa 3-4 fotoğraf koyacak olsam bunu da koyarım. Hatta bilmiyorum kapağa hangi fotoğrafı koyacağımı. Bu da konabilir yani aslında, ikonik çünkü. Like'ımı bastım buna da.
Binmesek de bindi derler değil mi?
Bu sahnede Polat espri yapıyor ve LAZ ZİYA ile Hüsreva gülüyor. Yani kayaya binmesek de bindi derler değil mi diyor. Burada ikisi de gülüyor. Çok ikonik bir sahne bence. O yüzden bu sahneyi aldım ben. Şöyle anlatayım dedim. Hüsreva'yı düzgün çizmemiş ama aslında Hüsreva'yı da düzgün çizmiş. Böyle gözüküyor adam da. Ya Hüsreva'nın kafasının üstündeki saçını unutmasa düzgün çizmiş aslında. Bir onu unutmuş ama yine de like'ımı bastım. Bir sonraki sahnemiz Polat'ın sniper indirip Abdülhey'de ateşin var mı diye sorması. Sniper'dan yani keskin nişan tüfeği kullanan adamdan bunları avlamaya çalışan, bütün bölümü avlıyor bunları çünkü. Bütün bölümde bir tane bile sigara yakamıyor. O yüzden sniper'la Abdülhey'e sıkıp, yani Abdülhey'in yanına sıkıp ateşin var mı diye soruyor. O sahne bu.
ABDÜLHEY!
Abi sen misin?
Ateşin var mı ABDÜLHEY?
Var abi.
Şöyle bir bakın, çok iyi çizmiş. Polat gülüyor falan. Bir şurada bir hata var ama olur o kadar. Öbür türlü gayet iyi çizmiş. Bak sniper'ı falan. Birebir çizmiş hatta tüfeği. Birebir değil de çizmiş yani. Bak şuradaki metal bir şey unutmuş. Çizmiş güzeldir o yüzden bastım like'ı. Bu sahnede ise diziyi o zamanlar izliyor olsaydık. Yani şu an Memati'nin yaşadığını herkes biliyor. O zamanlar yaşıyor olsaydık ulan MEMATİ ölüyor mu acaba diye düşünülecek bir bölümde bu. Hele bir de son iki bölümde falan net hani MEMATİ ölecek mi lan acaba diye düşünüyorsun. Memati'nin yakalandığı sahne.
Bırak silahı.
Ya MEMATİ aslında bir şaşırmış yüz ifadesi var burada. Yapay zeka anlayamıyor bunu. Ama yine de birebir çizmiş gibi. O yüzden bastım like'ımı. Bu sahnede ise Memati'yi çöp kovasına atıyorlar. Görmüyor bir de oradaki adamlar. Çok ayar olduğum bir sahnedir. Bir de saçma olduğum bir sahnedir. Yani nasıl görmüyor adamlar? Çöpçüler gelip böyle atıyor adama. Onun dışında iyi bir sahne yani. Bakın böyle çizmiş. MEMATİ normalde eli yanda, hani bayağı kendini bırakmış gibi yani. Burada sanki üşüyor gibi çizmiş. Ama yine iyi çizmiş. O yüzden like'ımı bastım buna da. Bu sahneyi de çok severim. Ya şımaran Elif'e Polat burada getiriyor. Diyor ki al bak mafyanın sonu bu. Onu gösteriyor bu sahnede. Üçünde gözüktüğü bu kare olduğu için özellikle bu kareyi koydum.
Ya dur, canım acıyor.
Benim de.
Burada Polat'ı hani içeri giriyormuş gibi yapmış da tam anlamamış burada. Elif'i düzgün çizmiş ama hani harbi şaşırıyor Elif. Burada Memati'de ayaklar bozulmuş bak ayakta. Yan çizmiş ayağı falan. Böyle bir şey yok yani normalde. Becerememiş bunu. O yüzden dislike'ımı bastım. Şöyle bu kısmı atlamışım arkadaşlar. Tekrardan bir devam edeyim bu kısımdan. Bu kısım Sefa Zengin oyunculuğunun top yaptığıdır yani. Zirve bak. Kesinlikle Oscar'lık bir oyunculuk. Bu kadar iyi psikopat oynayan yok. Hani Aras falan diyorlar ya iyi oynuyor Aras Bulut İynemli falan. Yok abi yok. Yanında hiç kalır yani Sefa Zengin'in yanında. Bu kadar iyi psikopat oynayan başka hiç kimse göremezsin. Türkiye'de diyeyim daha doğrusu. Yani globalde oynar bu adam öyle diyeyim sana. Oscar'lık oynar. Yani Anthony Hopkins seviye falan oynar yani hatta. Öyle diyeyim sana. Yardım edin falan diye böyle dönüyor ya. Aşırı korkunç.
Kimse yok mu? Yardım edin!
Şöyle bak yüzünde psikopat o kadar iyi oynuyor ki yapay zeka bile yüzündeki psikopatlığı verebiliyor. Bak şu yüzdeki psikopatlığı aktarabilmiş yapay zeka. Bu adam inanılmaz oyunculuk. Bu sahnemizde aşırı büyük racona ters bir hareket oluyor. Polat Gil, Çakır'la Polat Halit'in yeğenini öldürüyor. Hem de Halit'i öldürtüyor yani. Kapı açıldığında burada Halit sıkmış oluyor çocuğa. Aşırı ayıp yani. Aşırı raconsuz bir hareket. Çakır hatta ölmeyi hak etti bence bu hareketten sonra. Onu da söyleyeyim. Normal şimdiki siz karşı çıkabilirsiniz buna da. Çoluk çocuğu alıp da yani böyle bağlayıp da düz adam gibi sık kafasına öldüreceksen. Bu yaptığın ama büyük ayıp yani. Adama travma yaşatma işi. Tabi burada anlamamış yapay zeka ağzındaki bandı. Yani ağzında aslında bant yok. Kan bu. Kan normal iple bağlı ama onu anlayamamış. Öbür türlü iyi çizmiş bak silah falan. Kıyafet de duruyor orada. Like'ımı bastım. Ve geldik o meşhur sahne.
Çakır'ın ölümü. Çakır'ın haince pusuya düşürülmesi hatta. Halit harbi büyük ayıp ettin. Ya Çakır ölmesine sevinen bir kesim de var ama genel olarak ölmesine üzülen. Ya siz ne düşünüyorsunuz Çakır'ın ölümü? Mesela ilk izlediniz. Ben ilk izlediğimde olan nasıl lan oldum hani. Çünkü ben ilk izlediğimde Çakır'ın öldüğünü bilmiyordum. Sonradan aldım. Ben ilk izlediğimde olan böyle aa oldum. Bu kadar böyle mi ölüyormuş Çakır? Bu kısımda Çakır'a eline silah atıyor ki hani silah çekmeden ölmedi olmasın. Ona böyle dikkat ediyor. Yapay zeka ilk başta anlamadı bunu. Sonradan dedim ki bak adam vuruluyor hani. Kan lekeleri kendi kanı. Resmi tekrardan çiziyor. Böyle çizmiş resmi tekrardan, yine düzgün çizememiş. Buna dislike'ımı bastım. Burayı da zaten göstermiştim size. Evet arkadaşlar, benden bu bölümlük bu kadar. Video beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike basmayı, yorum atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.